Para en büyük ilah haline geldi. Bunu da tek bir örnekle örneklendireceğim. Vak- vakit harcamak istemiyorum bununla. Kardeşler, cebinde bir milyon doları olanın borsayı takip etmesinde, dolar indi mi bindi mi incelemesinde bir sakınca yok şüphesiz. Adamın bir milyon doları var, onunla ticaret yapıyor. Bugün kar mı ettim, zarar mı ettim diye saat başı bakabilir bilgisayara. Bir doları olmayan niye dolar fiyatı ile ilgileniyor? Bunu da siz bana cevaplandırın. Selamun aleyküm aleyküm selam. Çok fena dolar sallanmış bugün diyor. Var mı senin? Yok. Olma ihtimali var mı? Yok. E sana ne? Sana ne? Hayır, hayır, gülmeyin arkadaşlar. Bana nesi yok bunun. İlah bu. Dolar ilah. Para ilah. Dolayısıyla ilah hazretlerinin ne durumda olduğunu sende olsa da olmasa da düşünmen lazım. Tapınılıyor buna. Ciddi bir şekilde tapınılıyor. Şu kadar ki e, üç kere secde ettiğin görülmüyor doların önünde. Ama her halükarda gizli secde ediyoruz doların önünde. Dolara gerek yok, en adi paranın önünde de. Para olsun yeter ki. Hatta ve hatta arkadaşlar daha da beteri. Yani doların resmini insanlar kesip masadaki camın altına koyuyorlar. Yani resmine bakayım bari ne olursa olsun. Kendisi yok bari resmi. Resmi bile değerli. Bu, bu ilah cihadımızı engelliyor, fedakarlığımızı engelliyor, anayı babayı çiğnettiriyor. Bu ilah hazretleri ana baba taktırmıyor. Ölümü unutturuyor, ahireti unutturuyor, cenneti unutturuyor. Karıyı boşattırıyor, kocasını feda ettiriyor. Bir, bir zalimin maşası bu. Ama maalesef batıdan içimize sızdı. Artık batılı bile bizden bir şeyler alacak hale geldi bu ilah meselesinde.